Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için gerçekten hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bugün DURUGÖRÜ su falımı bakacağım sizler için. Evet, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Biraz yoğunluğumuz fazla ama mutlaka asistanım tek tek hepinize geri dönüş yapacaktır arkadaşlar. Evet dostlarım, bugünkü <clears throat> DURUGÖRÜ su falımı kolektife niyet ederek beni beğenen, videomuzu beğenen herkesin de birebir kendisine gitsin inşallah bu bakımımız. Evet dostlarım, bugün kolektif diyelim, genel bir bakım yapalım. Aşk, iş, maddiyat, sıkıntılar, evdeki huzursuzluklar, genel bakacağım. Genel yazmak istiyorum bugün. Hepsine genel olarak bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şu şekilde bugün genel bir bakım yapalım. Önce yakalım. Evet, bugün inşallah güzel bir açılım olur dostlar. Evet sevgili dostlarım. Genel olarak ağır geldi herhalde. İnşallah güzel bir açılım olur. Hepsinin yanmasını istiyorum. Dostlarım, videolarımı da beğenerek bana destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin sayesinde inşallah büyük bir YouTube ailesi olacağız. Evet dostlarım. Burada ilk gördüğüm şöyle bir şey. Kara kara düşünen birisi var. Bir yere yaslanmış, kara kara düşünüyor. Artık bir şeyin sonu geldi onun için mi, yoksa maddiyatla ilgili mi, evladıyla mı ilgili bilemiyorum ama kara kara düşünüyor. Ne yapacağını bilemiyor. Yaslanmış böyle, arkası da boşluk duruyor. Sanki böyle yaslanacağı bir yer mi bulamıyor, sıkıntılardan yoruldu, bu da olabilir. Ama yani bu şöyle söyleyeyim, bu canını sıkan olayda inşallah bir sonuca, bir çareye ulaşır. Ben birazcık evlatla, maddiyatla ilgili gördüm sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim, bir uçak var arkadaşlar. Burada uçak <coughs> demirdir, güçtür ama bir de yolculuktur. Ama bunun bir süresi var gibi, bir yere böyle gidilecek ama Bir süre var diyebilirim. Belli bir süre var. Hani gitmek için sanki daha zaman, mekan, maddiyat oluşmamış gibi diyebilirim. Evet, burada da bir konuda ben her şeyi biliyorum ama eli kolu bağlı bir insan var. Her şeyi biliyorum ama diyor benim elim kolum bağlı. Versen olmuyor, vermesen olmuyor, gitsen olmuyor, gitmesen olmuyor. Böyle eli kolu bağlı bir şekilde duruyor. Ne yapacağını bilemiyor sanki. Evet, burada da aç gözlü cahil bir insanla uğraşan birisi var. Ne yapsa ne etse sanki böyle yakasından düşmüyor. Hani bir şey de diyemiyor. Sanki hani böyle cahil gördüğüm zaman böyle sürekli söylediğin zaman baş edemedin ya da genç biridir, baş edemezsin. Öfkesiyle baş edemezsin. Onun istekleriyle baş edemezsin, bilemiyorum ama burada yani kendinden küçük biriyle uğraşıyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bir terfi, bir yetkilendirme alacak birisi var. Bir bekliyor sanki böyle, ne zaman olacak benim bu yetkilenmem, terfim, çok uğraşıyorum. Yani çok emek veriyorum diyor. Ama şöyle söyleyeyim, burada gözüken böyle ikili bir vakit gibi temiz bir haber alacaksınız. Zaten bu yetkilendirmeyi beklemek zaten uzun süredir sanki böyle terfini, yetkilendirmeyi göre yükselişini bekliyorsun gibi ama bunu ikili temiz bir zaman gözüküyor. İnşallah en kısa sürede bu isteğine ulaşırsın. Evet sevgili dostlarım, burada yaptığınız bir şeyden dolayı ya da hatadan dolayı ben yani içimden geçeni söylüyorum, bir pişmanlığınız var. Sanki böyle bir şeyde bir hata yaptım ya da ben bu kararı verirken keşke daha iyi düşünseydim. Yani bir kişiyle aynı eve girmek olabilir, bir maddiyat harcarken olabilir, bir araba almak istersiniz olabilir ama burada kendinize kızdığınız bir durum var. Daha iyi düşünmeliydim diyorsunuz. Yani burada öfken aslında kendine, cömertliğin de öfken de kendine diyebilirim. Yani buradaki hala oturmamış, hala karar vermeye çalışıyorsun. Yani burada niye ben bu insanı kabul ettim ya da niye ben buraya yatırımımı yaptım ya da niye ben burayı açtım gibi böyle bir öfken var kendine karşı ama bunu sanki böyle bir toparlayacaksın. Hala ucu açık görünüyor. Çünkü hala düşünüyorsun, hala oturamıyorsun, oturtamıyorsun. Evet, burada da birisiyle ilgili böyle bu büyük ihtimal eşin, sevgilin, hayat arkadaşın olabilir. Sanki böyle onun bir hata yapmasını bekliyorsun. Yani onun bir kere daha bir hata yapmasını bekliyorsun. Sanki onun biletini kesmişsin ama benim bir şeyi daha görmem gerekiyor diyorsun. Bir şeyin sonucu olabilir. Bilmiyorum, yapacağı bir şey olabilir. Belki şüphelendiğim bir şey, yerine oturtamadığım bir şey. Yani ben son bir defa bunu Görmeliyim gibi böyle, anladınız mı? Yani burada son bir karar verirken bir görmem gerekiyor diyorsunuz. Evet dostlarım, burada da hane içine gelen birileriyle, yani bilmiyorum bu dünürünüz olabilir, yakın akrabanız olabilir. Böyle onlarla böyle bir konuşma, bir görüşme olacak. Sanki böyle bir sorun var ortada. Bir masaya yatırılacak bu sorun. Yani böyle belki akraba arası, belki dünürler gibi hissediyorum, bilemiyorum ama sanki böyle beğenmediğiniz bir şey var. Yani burada bir araya gelerek bu sorunu çözmemiz gerekiyor diyorsunuz. Böyle kopuk kopuk musunuz zaten? Ya uzaksınız ya böyle görüşmeyen, çok sık görüşmeyen ama bu konu üzerine görüşmemiz gerekiyor gibi böyle bir araya toplanma oluyor. Sanki bir olay, bir sorun çözümlenmeye çalışıyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da böyle bir evin etrafına çöreklenmiş bir yılan var. Ama şöyle söyleyeyim, onun arkasında böyle orta boylarda biraz böyle belden altı geniş, saçın üstünde de böyle bilmiyorum ya tokadır ya tülbenttir, böyle görüyorum çünkü bir kabarıklık görüyorum. Bu yılanlığı yapan bu insan, yani senin hanenin içine sanki böyle ya gözlemliyor ya bu haneyi karıştırmış bir sözüyle ya onun söylediği bir laf yüzünden kendi aile hane içinde huzursuzluğun oluyor. Yani bir yerden bu yılanlık yapıyor. Uzak da olsa yakın da olsa sanki o hanenin içine bir yılanlık yapan bir kişi var sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, bakın burada bir şöyle söyleyeyim, bir para var ama sanki bu para beklediğin bir para, gelmesini bekliyorsun sen paranın. Bu para gelse ben şunu şunu yapacağım der gibisin, anladın mı? Yani bir parayı bekliyorsun, bir para gelişin olacak. Burada bir güçleneceksin, burada bir şansın yaver gidecek ama bu parayı beklerken sanki böyle yani bilmiyorum bir uzun bir süreç olmuş bu parayı beklerken. Yani gelecekse gelsin artık. Yani olacaksa olsun artık dediğim bir şey. Belki 2 sene önce bir borç verdim, bilemiyorum. Belki mirasla ilgili bir konu, bilemiyorum ama belki emeklilikle ilgili bir konu, bunu da bilemiyorum. Ama bir parayı uzun süredir artık gelecekse gelsin dediğim bir noktaya gelmişsin. Evet dostlarım, bakın burada bir vazo var arkadaşlar. Vazo boş ama vazoyu boş gördüğüm zaman ben bir umudunun kırıldığını, anladın mı? Sana boş hayal satan ya da seni boşlukta bırakan, yani umduğun gibi gitmeyen, boş, bir doluyor sanki bir boşalıyor. Yani bu bir ilişki de olabilir. Bir gelip bir giden, boş olan ama o vazo orada duruyor. Onu tutan sensin. Yani O vazo orada duruyor. O vazo orada durduğu sürece de senin hala onunla ilgili bir umudun var demektir. Yani salamıyorsun, anladın mı? Yani ama o vazo durduğu sürece bir gelir bir gider, bir dargın bir barışık. Yani kendini önemli hissetmek istiyorsun belki, önemsenmek istiyorsun. Benim tek istediğim şey belki sevilmek diyorsun. Yani eşlikten çok dostluk, arkadaşlık diyorsun, bilemiyorum ama sen vazgeçmediğin sürece zaten o vazo dolar dolar boşalır. Yani sen bırakamıyorsun, bunu söyleyebilirim burada. Sanki böyle bir şey hissediyorum. Yani ama tekrardan o vazo çiçekler olur mu? Olur. Ama işte dediğim gibi saksı olsa kalıcı. Ama vazo olduğu zaman gelici gidici. Hani orada duramıyor. Başka bir bağ var. Başka bir ayak bağı var sanki. Başka bir çıkarı var sanki. Anladınız mı? Hani benim hissettiğim böyle oluyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. Burada şöyle söyleyeyim, bir yastık ve bir yorgan görüyorum. Bunu gördüğüm zaman sanki böyle bir rahatsızlıkla, bir hastalıkla uğraşan birisi ya da kendi sağlığınıza dikkat edin. Biraz böyle rahatsızlanabilirsiniz. Çünkü yastık ve yorgan gördüğüm zaman hani ya da uzun süredir git gel. Mesela bacağın ağrıyordur. Uzun süredir git gel git gel. Hani dikkat etmen gerekiyor. Belki şeker hastası, sürekli git gel. Belki böyle bir hastan var. Belki hastanedesin, bilemiyorum şu anda beni dinlerken. Ama kendine çok çok dikkat et. Ama bu yatağı görmediğim için hastanız da varsa iyileşeceğini söyleyebilirim. Hastaysan da değilsen de kendine dikkat et. Anladın mı? Yani bir hasta ile ilgili güzel bir haber alacağınız, yatak görmüyorum çünkü, ama hasta değilsen de lütfen sağlığına dikkat et derim. Yani git tahlilini yaptır, tetkiklerini yaptır, bunları yaptır. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir kişi ne yaparsa yapsın ben senin yanındayım diyen bir kişi var. Yani böyle körü körüne onun için her şeyi yapabiliyor. Belki ona söylüyorlar ya bak bu kişi böyle böyle yapma, anladın mı? Hanene alma. Bilmem işte onun çevresiyle çok çok ilgilenme. Ya da ya bak bu böyle böyle, sen bunu gör artık, ama böyle körü körüne destek olan bir kişi hiç kimseyi dinlemiyor. Yani belki endişeden bir arkadaşı onun için söylüyor. Belki annesi babası söylüyor, bilemiyorum ama körü körüne gittiğine göre de büyük ihtimal seviyordur, aşıktır. Herkesin gördüğünü o göremez. İmkanı yok, göremez ama böyle bir yerde bir mum yanabilir senin için. Yani bunu yaşayan bir insan şöyle diyebilir. Ya bir kişi kötü dedi, iki kişi kötü dedi, üç kişi. Ya bunların hepsi mi yanlış düşünüyor? Belki orada göreceği bir söz, bir laf sanki böyle onda bir ışık uyandırabilir. Körü körüne çünkü birinin peşine takılmış giden bir kişi var.
Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir erkek ve bir kadın karşı karşıya ama ikisi de kurnaz. İkisi de kurnaz. Yani o ondan ne çıkarabilirim diye bakıyor sanki, o ondan ne. İkisi de kurnaz. Bu iki kurnaz bir ipte oynamaz arkadaşlar. Yani burada bilmiyorum, bir erkek bir kadın akraba olabilir, kardeş olabilir, eşler olabilir ama bunun ikisi de kurnaz. Yani ikisi de bilmiyorum maddi manevi çıkarlarını çok iyi gözeten, hani bir atılmış imza bile olsa, evlenilse bile hala ikisi de kurnazlık yapmaya çalışıyor. Yani burada ya da kardeşler arasında ya işte sen şu imzayı at ben senin haklarını korurum ya da akrabalar arasında bir kurnazlık dönüyor sevgili dostlarım. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.